Selam, bugün doğal yöntem ile kirlenmiş spor ayakkabılarınızı nasıl temizlersiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Acil dışarı çıkmanız gerekli ve spor ayakkabısı giyeceksiniz. Bu yöntem tam size göre. Bunun dışında kıyafetlerinizi yıkadığınız e, çamaşır makinenize spor ayakkabısını da atıp yıkamak istemiyorsanız, çamaşır makinesine sürekli attığınızda ayakkabınızın deforme olduğunu düşünüyor iseniz bu yöntem tam size göre arkadaşlar. Minik bir kap alalım. Ben kullanmadığım saksı altlığı vardı. Onu tercih ettim. Sizler herhangi bir pet şişeyi kesip onu da kullanabilirsiniz. Sonrasında çöpe atabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bir tatlı kaşığı diş macununu kabımızın içerisine boşaltalım. Göz kararı da yapabilirsiniz. Ölçebilirsiniz. Bir tatlı kaşığı da bulaşık deterjanı kullanıyorum. Ee, bulaşık deterjanı yerine sıvı sabun da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamıyla tercih sizin. Önemli olan sıvı herhangi bir deterjan olabilir. Bunun dışında e, geçen gün gratisten aldığım e, temizlik karbonatını da kullanmak istiyorum. Hem böylece denemiş olacağım. Bir tatlı kaşığı da karışıma karbonat ekleyelim ve iyice karıştıralım. Böyle macun haline gelene kadar. Hazırlamış olduğumuz karışımı yine kullanmadığınız ya da eskiyen diş fırçalarınız var ise onun yardımı ile iyice ayakkabımızı temizleyeceğiz arkadaşlar. Bu arada kullanmadığınız diş fırçalarını da atmayın. E, temizlikte epey bir yardımcımız olacak. Şimdi bu şekilde kirlenmiş ayakkabılarımızı temizleyelim fırça yöntemiyle. Eğer elinizde fırça yoksa e, yine kullanmadığınız süngerler varsa onunla da e, temizleyebilirsiniz. Hiçbir şey yoksa e, poşet alabilirsiniz. Kullanmadığınız e, ya da eskiyen lifleriniz varsa onları tercih edebilirsiniz. Ama en güzeli e, diş fırçası yardımı ile bu şekilde e, iyice kirlenen yerleri fırçalayalım arkadaşlar. Fileli kısımları da fırçalayıp temizlemek istiyorsanız iç kısımdan, ayakkabının iç kısmından havlu kağıt koyabilirsiniz. Kullanmadığınız kıyafet eskileri, bezler koyabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da püf noktası olarak hatırlatalım.
Fırçalama işlemi tamamıyla bittikten sonra ıslak bir bez ile veya nemli bir bez ile iyice tüm ayakkabımızı silelim. Bezimiz kirlendikçe tekrar yıkayabilirsiniz. Yine e, ıslak bir bez olduğu için fileli kısımları yaparken iç taraftan e, kullanmadığınız kıyafet eskilerini koyabilirsiniz. E, onun dışında e, kağıt havluları katlayıp koyabilirsiniz arkadaşlar. İyice bu şekilde e, bez yardımı ile de temizliğimizi tamamlayacağız. Evet, ilk ayakkabımı iyice temizledim. Şimdi diğerine geçmeden önce aradaki farkı da görün istiyorum. Şöyle kirli ayakkabımızı görün. Temizlediğimiz ayakkabıyı da görün istiyorum arkadaşlar. İşlem işe yarıyor mu? Daha net görmeniz için bakın kirli ayakkabıda çok az bir yeri e, fırçalayacağım böyle. Fırçalama işlemi bittikten sonra bezimiz ile sildiğinizde sizler de aradaki farkı göreceksiniz arkadaşlar. Bakın bembeyaz oldu. Ayakkabımızın taban kısmını da uygulayalım. Yine küçük bir alanı iyice fırçalayacağım. Ve orayı da bezimiz ile siliyoruz iyice. Bakın orası da beyazladı arkadaşlar. Sizler de bu işlemi yaparken göreceksiniz. Kalan kirli kısımları da iyice fırça ile fırçalayıp sonrasında bezimiz ile temizleyeceğiz arkadaşlar.
Evet, temizleme işlemi bitti arkadaşlar. Kısa sürede temizlik istiyorsanız, doğal yöntemiyle temizlik istiyorsanız bu karışımı deneyebilirsiniz. Ayakkabınız gerçekten kirinden arınıyor. Bembeyaz oluyor arkadaşlar. Ayakkabının önceki ve sonraki halini resim olarak koyacağım arkadaşlar. Daha fazla pratik bilgiler, püf noktaları, kolay tarifler için bizleri takipte kalmayı unutmayın. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz ücretsiz abone olarak bizlere destek olmak adına da beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bu tarifi de uyguladığınızda fikirlerinizi yorumlar kısmına belirtirseniz çok çok sevinirim. Gününüz güzel geçsin. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.